Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir ürün yapacağız. Brownie kurabiyesi yapacağız. Bol çikolatalı bir kurabiyemiz olacak. Bunun için gerekli olan malzeme, buraya seksen gram bir tereyağı koydum arkadaşlar. Bu tereyağı ocakta eritip iki yüz elli gram şu şekilde parça çikolatayı dökeceğim. Şimdi tereyağımızı ocakta bir eritelim. Evet, tereyağımızı erittik arkadaşlar. Şimdi iki yüz elli gram şu şekilde parça çikolata dökeceğim. Siz buna kuvertürde kullanabilirsiniz. Şimdi çikolatamı tereyağıyla güzelce eriteceğim. Evet, şöyle yakından da göstereyim. Çikolatamı şu anda erittim. Şimdi bunu bu köşeye alıp şimdi hamurumuza geçebiliriz. Evet, hamurumuz için şu şekilde iki adet yumurtam var arkadaşlar. Şu şekilde bir bardaktan şöyle bir yemek kaşığı kadar az toz şekerim var. Bu ikisini iyice beyazlayana kadar, şekeri içinde iyice birbirine şey yapıp eritene kadar güzelce çırpacağım. Eğer evinizde mikser varsa bunu mikserle de vurabilirsiniz arkadaşlar. Ben mikseri kullanmayacağım. Siz mikseri de kullanabilirsiniz. Evet, şu şekilde şu rengi alana kadar şekerle yumurtayı iyice karıştıralım. Karıştırdıktan sonra evet, şu anda karıştırma işim bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tereyağıyla eritmiş olduğum çikolatayı yumurtayla şekeri çırpmış, çırpmış olduğum kaba şu şekilde boşaltacağım. Evet, bunun ikisini de güzel bir şekilde çırpacağım.
Evet, akışkanlığı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi teli de içinden çıkardıktan sonra şu şekilde bir bardaktan gene bir yemek kaşığı az unum var. beş gram yarım paket kabartma tozum. Şöyle bir cimcik kadar da tuz ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar ve bunu şu şekilde yavaş yavaş elimle karıştıracağım. Evet, şu anda hamurum hazır. Evet, akışkanlığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu çay kaşığıyla, yemek kaşığıyla, pardon, yemek kaşığıyla yağlı kağıda dökeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde iki yemek kaşığıyla şu şekilde kurabiyelerimi dökeceğim. Gerçekten güzel bir kurabiye ve yapımı da o kadar basit. Hem çikolatası yoğun hem de yemesi o kadar güzel bir kurabiyemiz. Evet arkadaşlar, bunu ısıtılmış yüz seksen dereceye on dakika pişireceğim. Fazla pişirmeyeceğiz bunu. on dakika sonra kurabiyelerim pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, brownie kurabiyelerimizi şimdi fırına atıyoruz. Ben büyüklerini de göstereyim. Şöyle ne büyük ne o kadar küçük, aralıkları çok açalım. Çünkü bu yayılacak. Eğer bunu sık dökersek birbirine girer. Bu şekilde fırın tepsimize seyrek döşeyelim. Biraz daha küçük dökelim ve bu yayıldığı zaman güzel bir kurabiyemiz ortaya çıkacak.
Evet arkadaşlar, şu anda kurabiyelerim gördüğün gibi pişti. Brownie kurabiyelerimiz. Şimdi ürünümü soğutmaya alacağım. Gene dediğim gibi bu kurabiyemizi bu şekilde seyrek dökeceğiz. Bu şekilde yayılıyor. Eğer büyük dökersek birbirine geçer. Şimdi ürünümüzü soğutmaya alacağız. Bunu on dakikadan fazla pişirmeyelim. Yoksa takır takır olur. Kurur yani. Şimdi ürünümüzü fırından çıkaralım. Evet arkadaşlar, kurabiyemi ben şu şekilde yakından da göstereyim. Gerçekten on numara bir kurabiyemiz oldu. Evde de çok rahat yapabileceğimiz bir kurabiye. Şu şekilde ben size içini de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gerçekten on numara bir kurabiyemiz. Bunu çok rahatlıkla evde yapabiliriz arkadaşlar. yüz seksen derece toplam on dakika pişireceğiz. Bunu fazla pişirmeyelim ocakta. on dakika yeterli olacak fırınımızda. Ve bu şekilde güzel bir görünümde, gerçekten görünüm de çok harika. Bol çikolatalı güzel bir kurabiye elde edeceğiz. Şimdiden yapan arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone desteği verirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki üründe görüşmek üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.